Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda çok büyük hype olan, hatta yatırımcısının da nasıl diyeyim, bir sürü testnet, bir sürü görev yapıp sadece Twitter'da şu tarihten öncesinde kaydolan kullanıcılara ödül verin. Ve zaten mevcutta da şu anda validatör olarak görevde yapanlara ödül verildi. Çoğu kişi burada mutlu olamadı yani Sui ile ilgili. Hype olacağı zaten belliydi. Bir son dakika haberini anlatmak istiyorum. Şu anda Coinlist Sui'yi destekleyeceğini söylüyor. Bir yarım saat oldu yaklaşık. Sui tüm işlem çiftlerinde 48 saat ücretsiz ticaret için ticaret ve bir aylık ücretsiz staking başlatacak. Şu anda Sui'yi bekleyenler var heyecanla. Coinlist 3 Mayıs 2023'te Sui'nin alım satım ve staking'i de başlatacak. Yani şu an Sui için 3 Mayıs diğer borsalarda da büyük ihtimal listelenme zamanı olarak gözüküyor. Yine buradaki register tarafından Coinlist'e gidersek burada verified yapmamız gerekiyor. Cüzdanımızı, fotoğraf ve ülkemiz hani buna uygun mu? Türkiye buraya uygun olduğu için sıkıntı olmuyor. Bu launch programına buradan üye olabiliriz. Yine aşağıya linki bırakacağım. Yani bu Sui belki yani şu anda hype bunu gösteriyor. Yani Sui güzel kazandıracağı benziyor. Biz de yine OKX'te ve Bybit, daha sonrasında şu anda benim daha önce üye olduğum KuCoin'de birkaç 2-3 tane biletim şu anda hazırda bekliyor. 1 Mayıs'ta belli olacak. Bakalım, şu anda bekliyoruz Sui'yi. İnşallah bu biletlere çıkan arkadaşlar güzel kazanç sağlarlar. Buradan duyurmak istediğim Coinlist'in son dakika haberi olarak yaklaşık 48 saat boyunca herhangi bir ücret almayacağı Sui alım satımında bir aylıkta ücretsiz staking başlatacağı haberi. Yine aşağıya Coinlist adresimi bırakacağım. Buradan üye olabilirsiniz. Teşekkürler. Herkese iyi kazançlar, bol kazançlar diliyorum.